Merhaba arkadaşlar. Kaliteli Yaşam Merkezimize hoş geldiniz. İsmim Ayla Taş. Yaklaşık 2,5 aydır şubemize gelen Sahibe Hanımcığım gördüğü faydaları paylaşacak bizlerle. Sahibe Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhabalar.
Baban, annen ve siz Kaliteli Yaşam Merkezimize günlük düzenli geliyordunuz değil mi?
Evet.
Fayda gördükten sonra yatağı evinize kurduk. Evinize kurduktan sonraki hani ev ortamında yatağı kullandınız ya, günde 3 seans gerektiği şekilde kullandınız. Memnun kaldınız mı? Gördüğünüz değişiklikleri öncesi ve sonrasını anlatır mısın?
Şimdi şöyle, ilk etapta sizin de söylediğiniz gibi biz buraya gelerek yatağı kullanmaya başladık ki yeni başlayacak olanlar da o şekilde deneyimleyip evlerine o şekilde alırlarsa daha iyi olur diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Burada faydasını gördükten sonra eve götürdük yatağı, günde 3 seans girmeye başladık ve ciddi anlamda faydalarını gördük. Özellikle babamda, işte babam Parkinson hastası, şeker hastası, belinde, sırtında ağrılar var.
Biraz daha yüksek.
Parkinson hastalığından dolayı ellerinde ciddi anlamda titremeler var. Yatağa yattığından bu yana ellerindeki o titremeler ciddi anlamda azaldı açıkçası.
Süper.
Annemde gene işte bel fıtığı var, sırtında işte iyice iyileşmeler görüldü. Gene anneannem var, 90 yaşında kadın, sürekli sırtında bir üşüme, bir ağrı vardı.
Hı hı.
Yani o çok fazla kullanmamasına rağmen bir ay bile olmadı. Çok kısa bir süre yatağa yattı. O sırtındaki ağrılar bayağı bir azaldı yani. Gene ben masa başı çalışıyorum. Sırtımda duruş bozuklukları, işte kamburluk gibi yani ağrılar oluşuyordu. Yatağa yattığımdan bu yana o ağrılar yani bitti diyebilirim açıkçası. Yani bayağı bir faydasını gördük açıkçası.
Hı hı. Çok sevindim. Arkadaşlar gerçekten bu sonuçlar çok güzel.
Evet.
Beni çok mutlu ettiniz. Sahibe Hanımcığım, siz buraya gelirken çevreden bazı şeyler duymuştunuz. O yüzden neredeyse vazgeçmek üzereydiniz. Ve gelip bana sordunuz bunlar doğru mu Ayla Hanım diye. Hani bazı insanlar var hiç bir şey hakkında bilgisi yoktur. Sadece dedikodu yaparlar ve birilerini de etkilerler. Siz bu dedikodulardan etkilenmeyip buraya geldiğiniz için pişman mısınız?
Kesinlikle değiliz. Hani gelmeye başladığımız zaman ilk etapta çoğu kişi bize felç bile olabilirsiniz dedi. Kesinlikle işte hani devam etmeyin ağrılarınız oluşuyorsa diye söylediler. Hani biz ön yargıyla yaklaşıp bıraksaydık iyileşmeler olmayacaktı belki. İlk yattığımız zaman işte o iyileşme sürecinde ağrılar çıkıyor açığa. O ağrılar hani tekrar yatmaya devam ettiğiniz zaman zaten zaman içerisinde yok oluyor.
Evet.
Hı.
Yani ürünümüz zaten Dünya Sağlık Örgütü onaylı, FDA onaylı, Sağlık Bakanı onaylı, tıbbi cihaz sertifikalı ve ben 8,5 yıldır bu işi yapıyorum. İşimin ehliyim ve beni tanıdığınız için bana güvendiniz ve gelip kullandınız, değil mi?
Evet.
Size bir ilaç vermedim, doktorculuk oynamadık ya da ilacınızı bırakın demedim, değil mi? İlaçlarınıza devam edip doktor kontrollerinize gittiniz ve sadece yeşim taşıyla sıcak masaj aldınız.
Kesinlikle.
Enseden ayak topuğuna kadar, değil mi? Bu sizi rahatlattı, günlük stresinizi attırdı ve vücudunuzda oluşan şekil bozuklukları yavaş yavaş iyileşirken hafif hamlıklar, iyileşme hamlıkları, ağrılar oluyor.
Evet. Aynen öyle. Kesinlikle oluyor. Aynen.
Bunlar çok normaldir, değil mi?
Geçici, hani geçici ağrılar onlar.
Geçici, aynen. Sonradan yerini rahatlığa bırakıyor zaten. Sahibe Hanım'a çok teşekkür ediyorum gerçekten gönülden.
Ben teşekkür ederim destekleriniz için.
Beni kırmayıp geldiğiniz için de.
Ben teşekkür ederim destekleriniz için. İyileşme sürecinde sürekli yanımızda olduğunuz için. Bir de şöyle bir durum var. Hani yatağı aldınız, bıraktım, bitti olayı yok asla. Ayla Hanım hani ne zaman isterseniz gece yarısı bile arayabilirsiniz diye sürekli yanımızda oldular sağ olsunlar.
Tabii işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum inşallah.
En iyi şekilde yapıyor kesinlikle.
Çok sağ olun. Size de iyi günler arkadaşlar.